Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biliyorsunuz ki sizlere video çekmeye devam edeceğiz. Sizlere bir tercih aralığı nasıl olmalı şeklinde, yani hangi yüzdelik dilimle o 10 tane tercih aralığını nasıl yaparsınız şeklinde konuşalım istiyorum. Şimdi ben bunu tüm yüzdelikler için yaptım. Bakın ta %100'e kadar gitme durumuna baktığımda bakın arkadaşlar tüm yüzdelik dilimler var. Hepsi var burada. Mesela bununla ilgili ben tek tek ayrıntılı çalışmalar yaptım. Biraz emek verdim tabii ki. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tercihimiz var, tamam mı? Biz o 10 tane tercihin hepsini yapmak zorunda mıyız? Hepsini yapmak zorunda değiliz. Bir kere onu anlaşalım. Yani illa 10 tane tercihin hepsini yapacaksın diye bir şey yok. Şöyle göstereyim size. Hepsi var. %70'lik, %50'lik her şey var burada. Şimdi baktığımızda 0.01. Şimdi burada 2023'te 500 küsuratlarda, 560 küsuratlarda bir birinci olduğu için arkadaşlar, yani 0.01 tüm liselere girebilir yüksek ihtimal, ama 0.02 tüm istediğiniz liselere girme şansını vermeyebilir. Çünkü belli olmuyor. Neden dersen, şimdi çok fazla birinci olduğu için o yüzden biraz kritik. Ama ben kendi düşüncemle bence 0.02 ile de yüksek ihtimal %90 tüm liselere girersin diye düşünüyorum. Şimdi senin sıralaman nasıl olacak? Hepsini ayrıntılı bir şekilde konuşalım. Şimdi öncelikle diyelim ki senin yüzdelik dilimin birlerde. Tamam mı? Örnek veriyorum birlerde. Şöyle hemen gösteriyorum. Bakın tüm yüzdelik dilimler var. Hepsi var. Mesela bir yüzdelik dilimin var senin. Kalemim nerede? Kalem gelmiyor kalem. Neyse. %1'e girdin. Bakın kritik nokta olarak baktığında 0.32'den başlayabilirsin. 0.32, 0.40, 0.55, 0.70. Bunlar zaten riskli gruplar. Tamam mı? Risk alacağız bunlardan. Sonra ortalara doğru geldiğimizde 5. 6. tercihe geldiğimizde kendimize ait tercihler kısmına, yani kendimize yakın tercihleri yazmaya çalışacağız. Mesela örnek veriyorum. Hemen aç. Şimdi 1'deyiz ya. Senin yüzdelik dilimin 1 olduğu için 0.90 ve 1 yapabilirsin 5. ve 6. tercih. Ondan sonra senin tercihinin üstüne, yani yüzdelik diliminin üst dilimine çıkman gerekiyor ki kazanma ihtimalin daha da yükselsin. Mesela 1'de 1.10, işte ondan sonra kalem niye gelmiyor acaba? Heh, tamam geldi şimdi. Süper. Şimdi 1.10, sonra 1.15, 1.19, 1.24. Yani aslında mantık şu arkadaşlar. İlla bu yüzdelik dilimler olacak diye bir şey de yok. Yani mesela sen %1'e girdin. İşte mantık şu aslında. İlk 5 tercihe kadar biraz riskli durumları yapabilirsin. Şansını deneyebilirsin. Ondan sonraki süreçlerde kendi yüzdelik diliminin üstlerini yazmaya çalışacaksın ki gelmesi ihtimal olsun. Anlaştık mı?
Yani en sona da 10. tercihini de en son yapacağın tercihde biraz daha garanti olsun. Mesela 1 ise 1,5'lar, 2'ler yazabilirsin. Ve bu şekilde kendini kodlayabilirsin. Yani nasıl söyleyeyim, garantiye alabilirsin aslında. Şimdi %1'e giriyorsan da zaten güzel bir yüzdelik dilimi kesin bir yere girersin. Mesela diyelim ki kaçlardasın? %5'lerdesin. %5'lere girdim. Bak hepsi var. Tek tek kendinizi buradan kontrol edebilirsiniz. Mesela 4,67'lerdesin. %4,67'lerdesin. Mesela 1,49'lara, 1,87'lere, 2,57'lere, 3,27'lere kadar yazabilirsin. Tamam, ilk tercihlerin bu şekilde olabilir. Bakın şunu demiyorum. Burada hocam yazınca bunlar gelir mi? Ben şunu diyemem sana. %100 bu tercihler gelir diyemem. Ama şunu da diyemem. %100 bu tercihler gelemez de diyemem. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Biz sadece burada tercihler kısmında ya olursa kısmı, şu 3, 4, yani ilk 4 tanesi ya olursa kısmı. Ondan sonra kendi yüzdelik dilimimize daha yakın olanı seçeceğiz. Ondan sonra 5 ve 6'dan sonra da ne yapıyoruz? Daha böyle olacağı kesin garanti gördüğümüz tercihler kısmını yapmaya çalışıyoruz. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Mesela baktığımızda 5 ve 6 biraz daha böyle kendi tercihimize yakın görüyoruz. Yüzdelik dilimimize yakın görüyoruz. Ondan sonraki süreçte yüzdelik dilimleri arttırıyoruz. Kendi yüzdelik dilimlerimiz kısmından sonrası tabii ki. Şimdi şöyle 2023 kısmı biraz böyle sıkıntılı olduğu için ufak tefek yüzdelik dilimlerde oynama olacağı için mesela 4,68 ya. Hocam ben 4,68 aldım zaten, 4,70'leri yazayım. Yeter bana, yani hepsini yapmama gerek yok diyor diyenler olabiliyor. Şimdi arkadaşlar bazen mesela diyelim ki şuraları yapmadı hiç. Tamam, örnek veriyorum, öğrencimiz bunları hiç tercih yapmadı. Dedi ki hocam ben 4,68 almışım. Benim yüzdelik dilimde 4,68'de bitiyor. Ben bunu zaten yazarım gelir derseniz hata yapmış olursunuz. Neden? Çünkü 4,68 burası tamam eyvallah ama burada bir düşüş sağlayabilir. Yani mesela okul 4,67 ile kapattı. Ne yapacaksın? Almayacaklar mesela seni. O zaman ne olacak? Boşta kalmış olacaksın. O yüzden biraz daha senin yüzdelik diliminin biraz daha yükseğine yazman gerekiyor. Mesela ne yaptık? 5,8 dedik. Kesin olsun, %100 olsun, boşta kalma şeklinde. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. O yüzden tercihleri yaparken bu şekilde dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle birçoğunuz sistemden tercihlerini yaptı. Yani onaylatma kısmı kalmış olabilir. Ama ben size şunu söylüyorum. Arkadaşlar çok önemli. Bakın çok değerli, çok önemli. Tercih yapacağınız ilk önce sıralamayı belirleyin. Bir kağıda yazın, bir not edin. Ne bileyim yani işte ne bileyim dediğimiz gibi işte şöyle 10'larda 15'lerde yüzdeliğim var. 13'lerde yüzdeliğim var. 15'lerde yüzdeliğim var mesela.
14'lerde 14'te yüzdeliğin var. Bak şimdi bunları sırala. Okulları bu şekilde sırala. Yüzdelik dilimine göre 1'den 10'a kadar sırala. Onun yanındaki kodları da al. Ki biliyorsunuz onu değil mi? Milli Eğitim'in e-okulda var o kodlar. Daha önceki videoda göstermiştim ben onları. Onları da al bir kağıda yaz, not et. Ondan sonra sisteme geç. Ve sisteme geçmeden lütfen git onları araştır. Sıralamayı ona göre yap. Mesela üst seviyedeki öğrencilerde çok sıkıntı olmaz. Mesela adam %1'e girmiş, %0.50'lere girmiş. Zaten üst seviyedeki okulların çoğu birbirine yakın olduğu için yani çok büyük araştırmaya gerek yok. Ama sen 14'lerdesin, 15'lerdesin. Yani o sıralamaya yaparken, o sıralamaya dikkat ederken lütfen ama lütfen araştırma yapın. Gidin bir okula, bir dünya gözüyle bir gidin görün. Öğretmenleriyle görüşün. İmkanınız varsa müdür beyle görüşün, müdürle görüşün. Yani bir bakın hangi üniversiteye kaç kişi yollamışlar, hangi üniversiteyi kazananlar var. İşte ya bunun araştırmasını yaparsınız arkadaşlar, daha daha güzel olacaktır. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Yani ben sizler için oturdum, emek ettim arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Bakın tek tek bütün hepsini incelemeye çalıştım. Burada bütün yüzdelik dilimler var. Sen kendine buradan alırsın. Kendi yüzdelik dilim kısmına bakarak buradan bazı şeyleri oluşturabilirsin. Yani en azından sana fikir olur. Anlaştık mı? Bunu yapmamın amacı da zaten odur. Sana fikir oluşturabilmektir arkadaşlar. O yüzden lütfen eğer yapmadıysanız tercihleri biraz daha böyle dikkatli, daha böyle şeyli tercihler yapabilirsiniz. Bir de OBP ile yapacağınız, yani yerel yerleştirme ile yapacağınız tercihleri de sıralayın ve gidin onları da araştırın. Yani sıralamayı ona göre belirleyebilirsiniz. Sıralama önemli mi? Önemli. Çünkü senin ilk sıran hangisi ise Milli Eğitim ilk sıraya bakıyor. Sen mesela ilk sıraya X lisesini yazdın. İlk önce ilk X lisesiyle değerlendirme yapıyorsun. Mesela bazıları şöyle bir hata yapıyor. Mesela öğrencimiz diyelim ki 15 15 4'lerde, tamam, yüzdelik dilim 15 4'lerde. Direkt alıyor şunu ilk sıraya yazıyor. Sonra şuradaki yüzdelik dilimleri 3. sıralara 4. sıralara yazıyor. Ya hocam işte ben ilk sıraya bunu yazmazsam kaybederim şeklinde düşünüyor. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Hepsini tek tek inceliyor, sistem analiz ediyor. O yüzden sen yüzdelik dilimi düşük olanları ilk önceliğini ilk sıralara yaz. İlk ondan başlasınlar. Ondan sonra gelsin senin yüzdelik dilimine yakın olan okulları analiz etsin sistem. Sonra da zaten yüksek ihtimal zaten bunlar geliyor. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. Büyük ihtimalle beni anlamışsınızdır. Ben bunun PDF'ini aşağı kısma linke koyacağım. Sizler de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi burada bir sürü, yani bütün herkesin yüzdelik dilim aralıkları var. Kontrol edersiniz. Sizleri çok seviyoruz. Sizler için çalışmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet. Görüşürüz.